Ve evet gitti. Bir anda geldi. Korktum var ya. Bayağı korktum. Bir anda kalbim indi. Ve evet arkadaşlar, herhangi bir yük treni ya da İzmir Uşak treni geldiğinde sizinleyim. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, yük treni ya da İzmir Bandırma treni geldiğinde sizinleyim. Oğlum ne oldu lan az önce? Abi. Bir saniye, bir saniye. Oğlum o Uşak değil miydi? Ana. Ana. Dedim ki ne oluyor? Bir tane daha geldi. Ana. İzmir Bandırma olamaz ya. Herhalde arkadaşlar. O herhalde gelen tren tehirliydi. İzmir Alaşehir'de büyük ihtimal o. Bu da İzmir Uşak şimdi. Ana. Ya da şey yani çalışan taşıyor. Bir anda geldi vallahi, değişik oldu. Ve evet arkadaşlar, herhangi bir yük treni geldiği anda İzmir Bandırma treni geldiğinde sizinleyim. Evet, şu an bir yük treni geliyor. Ya da yolcu treni, bilmiyorum. Bayağı güçlü bir termos açısı geliyor.
Ve evet gitti abi, hayatımda ilk defa İzmir'in Bandırma treni DE 24 bin olduğunu görüyorum. Demek ki ellerinde de E68 bin kalmamış ya da şey yani tahmin ediliyordur. Evet, bir de ben başta sandım ki seferleri karışır çünkü biliyorsunuz ki bir tane daha tren geçti ama fakat yani şey başta ben Konya treni sandım ama olamaz zaten. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.